Merhaba, ben İlkokul kademesinden sorumlu psikolojik danışman İlknur Demir Karakülah. Bu yıl sizlere belli temalara ilişkin kısa bilgiler vereceğimiz videolar hazırlayacağız. Bu ayki konumuz okula dönüş ve öğrenmeye heyecanla başlamak. Okula dönüş, ilkokul çağındaki çocuklarımız için hem heyecan verici hem de uyum gerektiren önemli bir süreçtir. Onlar için bu dönem yeni arkadaşlıkların kurulduğu, merakla öğrenmenin başladığı bir yolculuktur. Peki okula dönüş sürecinde çocuklarımızın öğrenme merakını nasıl destekleyebiliriz? Öncelikle evde rutinler oluşturmak. Çocuğunuzun uyku, kahvaltı, ödev, okul hazırlığı saatlerini belli bir düzene oturtmak onlara güven verir. Mesela yatmadan önce okul çantasını birlikte hazırlamak hem sorumluluk bilincini hem de kendi işlerini planlama becerisini geliştirir. Öğrenme merakını teşvik etmek. Merak öğrenmenin itici gücüdür. Çocuğunuzun sorduğu sorulara kısa, yaşına uygun yanıtlar verin. Bazen de gel birlikte araştıralım diyerek kendi merakınızı gösterin. Doğa yürüyüşleri, müze gezileri, bitki yetiştirmek gibi keşif etkinlikleri yapın. Kitap okuma alışkanlığı kazandırın. Bazen birlikte okuyup canlandırmalar yapın. Evde küçük deneyler yaparak merakını canlı tutun. Serbest oyunlar oynamasına fırsat tanıyarak yaratıcılığını destekleyin. Sadece başarılarını değil, çabasını da görün ve destekleyin. Çocuklar çabalarının görülüp takdir edilmesini ister. Bu da başarısızlıkta bile devam etme azmini güçlendirir. Örneğin hiç ödev yapmayan çocuğunuz ödevinin bir sayfasını tamamladığında bu minik başarı adımlarını görün ve takdir edin. Çabası değer gören çocuk öğrenmeye daha istekli olur. Zorluklarla başa çıkmayı modelleyin. Çocuklar hata yapmanın doğal olduğunu gördükçe öğrenmeye daha cesur yaklaşır. Siz de hatalarınızdan nasıl ders çıkardığınızı paylaşarak onlara yol gösterebilirsiniz. Hep hatırlayalım, öğrenme sadece okulda gerçekleşmez. Günlük yaşamda, evdeki küçük keşiflerde, sorulara birlikte yanıt ararken de öğrenme gerçekleşir. Gelin bu yıl çocuklarımızın öğrenme heyecanını birlikte büyütelim.